Merhabalar arkadaşlar. Minecraft'ın yeni bölümünden hepinize merhaba. Evet, bugün ne yapıyoruz? Bugün evimizin temellerini atıyoruz. Nasıl mı? Bunları böyle koyuyoruz. 16 adet ışık taşını elde ediyoruz. Şimdi bunları evimizin içinde güzel yerlere koyacağız. Meşale kullanmama gerek kalmayacak. Buraya koymayacağım o kesinlikle. Şimdi bu oda meşale sayesinde mi aydınlık? Evet. Bu oda artık meşale sayesinde değil, bildiğimiz taze yeni lambalar sayesinde aydın oldu. Bakın çok güzel görüntü. Şöyle tamamen yapayım. Hop hop. Benim acilen yemek bulmam lazım. Yemek avına çıkalım. Şunları koyduktan sonra. Evet, mükemmel. Tamamdır. Yemek avına çıkıyoruz. Yiyeceğim hiç yok. Kılıcım yanımda mı değil? Kılıcımı alayım. Verisi. Ana kılıcım yok. Hemen kılıç yapıyoruz. Şundan iki tane şey yapın. Hop, 4. Demirim olması lazım benim. Hemen demir alayım, 58 tane. Kılıcım yapıldı. Tamamdır. Alalım. İkiye koyalım. Şunu şöyle atalım. Çünkü can götürebiliyor. Evet. Şimdi ilk domuzu öldürüyoruz. Domuz zorunda kalmadıkça yemeyin. Zorunda kalıyor bakın. Bu arada yangın var mı hala? Yok yok. Mükemmel. Geçen bölüm hatırlıyorsunuz yangın çıkarmıştım. Bakın şunu öldürmem lazım ama şu anda zararı yok gibi. Gelsin öldürelim. Bir. Kaçma. Hop, tamamdır, mükemmel. Hop, seni de öldürelim. Mükemmel. Sizi de öldürelim bayım. Teşekkür ederim. Mükemmelsin. Hop. Sizi de öldürelim. 9 adet oldu maşallah. Daha fazla olmasını istiyorum. Bayım kaçmayın. Hop. 10. Tam avlanmış oldum. Yeter bana bu yemek. At öldürmüyoruz kesinlikle ya da sizi. Sizi öldürelim. Mükemmel. Tamam, gidip bunları pişirip yiyin. Pişirmeden sakın yemeyin. Gerçi tarlamdaki ekmeklerle de yemek yiyebilirim ama şu anda pek ilgimi çekmiyor. Şu anlık. Hop, evimize giriyoruz.
Şimdi bunları pişire dursun şunlar. Hop, pişire dur. Hatta yarısını sen şey pişirsin. Değil mi? Yarısını da sen pişir. Ben gerisi şeyleri envanterimden uzaklaştırayım. Güzel. Şunları alayım. Su kovalarını koyayım. Sizi koyayım. Seni koyayım. Tamamdır. 2 adet alayım. Bir adet senden de alayım. Hadi 2 adet almış olursaydım. Neyse. 2 tane iyi. Yanımıza yiyecek alalım. 1. 3 tane yiyecek bana yeter bugünlük. Ne yapıyoruz? Keşfe çıkıyoruz. Artık. Gidiyoruz bu diyardan. Diyar demeyelim de. Gidiyoruz buradan. Nereye doğru gidiyoruz? Böyle gidiyoruz dümdüz. Artık karşı diyarı keşfedelim. Hep evimize sabit kalmayalım. Hop. Bakalım ne var? Çürük et. Hiç almamız gerek yok. Benim evime yakın olduğuma dair işaretler kurmam lazım. Nasıl mı? 1, 2, 3, 4, 5. Tamam, oradan görürüz. Meşale var mı? Var. Onları koyarım etrafa gerekirse. Hop 1. Çok uzun bir yol gideceğiz. O yüzden arada bir koyarım. Merhaba örümcek. Bunlar geceleri dağılmıyor. Merak etmeyin. Hiç merak etmeyin. Önümüze devam edebilmek için şöyle 2 tane. Şöyle 3 tane. Tamamdır. İzleri koyuyorum ki kaybolmayalım. Hani geçen bölüm hatırlarsınız kaybolmuştuk. Şöyle koyalım. Hop, mesela ben nereden gittiğimi unuttum diyelim. Geldiğimi unuttum diyelim. Hop, bunun sayesinde. Hem şuraya bir köprü yapmış olurum. Çok güzel köprü yapıyorum maşallah. Hop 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 hop. Az kaldı, hay gayret. Hadi. Hadi. Olmadı. Heh. Hop. Bir adım daha. Bir adım. Bir tamam. Senden. Mükemmel köprümüzü yaptık. Devam ediyoruz. Karşıya geçelim. Karşı için de köprü yapmamız gerek yok. Hoplayıp geçelim hızlıca. Artık keşiflere çıkıyoruz. Hep evimize sabit kalmayacağız. Hava kararıyor ama kararmıyor. İyi. Hava kararsaydı yanmıştık. Hızla gidelim. Bu taraftan devam ediyoruz. Hızla devam edelim. Evet. Biraz daha hızlı. Bakın daha evim benim çok geride. Şu anda nerede olduğunu kendim bulabilirim belki ama zorlanmayacağım hiç. Şöyle giderken bir tane daha. Mükemmel. Karşıya geçelim.
Karşıya geçiyoruz. Hop hop. Buradan karşıdan çıkmış olabilirim. Evet. Şuraya doğru gidelim. Uzun ağaçların olduğu yerler. Orman ağaçlarına gidiyoruz. Ya da çöle gidiyoruz. Hadi bakalım. Evet. Keşfimizin ilk kuralı. Etraf çok sessiz ya. Herhangi bir şey çıksa falan ölebilirim ha. Ona göre. Size giderken torch kullanın. Benim şu an yanıma torch almamışım. Meşale alsaydım yanıma. Şu an ben de meşale kullanırım. Tavşana bakın nasıl zıplıyor, nasıl zıplıyor. Ay seni yerim ben. Evet, koyalım. Of, şu harika dağa bakar mısınız? O dağa gitmek mutlaka istiyorum. Birlikte gidelim. Oğlum o bir yapı gibi. Oğlum o bir mağara mı lan? Oğlum onun içinde mutlaka girerim ben. İçinde falan bir şeyler varsa hele. Oğlum süper bir şey. İçine nasıl giriliyor? Yukarıdan mı aşağıdan mı? Merhaba tavşan. Oğlum bu şey değil mi? Bir bakalım içine herhangi bir şey olabilir. Oğlum bir şey karanlık olmaya başladı. Şöyle bir çakmak yakalım ateş. Geçici tabi. Üst katı falan varsa. Oğlum bunun bir yere çıkması lazım. Oo, karanlık oldu. Hızla. Allah Allah. Hiçbir yere çıkmaz mı? Yol. Abi bir tane daha yakalım. Karşıdan mı çıktık? Bildiğiniz kum dağıymış. Ben de muazzam bir şey sanmıştım. Hemen üstünden atlayıp geri dönelim gittiğimiz yere. Yiyeceklerimden birazını yiyelim, onu atmayalım. Yiyeceklerimi de mi koydum ben? Çok kötü yapmışım. Hemen izimizden devam edelim. İz koya koya gideceğiz. Yoksa kayboluyoruz. Şimdi bunu koyarsam muhtemelen bulamayacağız bile. Evet, gel bakayım sen böyle gitmiş olacağız. Gel.
Az gittim, muz gittim, ileri gittim. Nereye vardım hiç bilmiyorum. Gün batıyor, gün batmadan acele bulmalıyız. Hızla. Hızlanalım. Hop. Karnımız acıktı. Oho, kaktüs almalı mıyım? Not yet, not yet. Kaktüsle şu anda işim yok. İleride ne var? Bakın, ha, kaktüsmüş. Ben de iyi bir şey sanmıştım. Şirketleri yemekten başka bir şansım yok. Hepsini yiyeyim. Tamam, şimdi koşturalım. Gün batıyor. Biz çölde kaybolduk. Oha. Hızla gidelim. Çölde tapınak arıyorum. Tapınak yok mu ya? Bakın ada gibi şeyler var ama çölde tapınak yok. Muhteşem ya gerçekten. Şöyle koyayım. Hızla gidelim. Allah çıktı canavarlar. Şu anda beyler korkmayın. Yavaşça gidiyoruz. Korkacak bir şey yok. Biz şunlarla beraber tavşan kardeşlerle zıplıyoruz. Zıp zıp. Hop, bir tane daha koyalım. Yavaş yavaş hızla gidelim. Evet, mükemmel. Allah Allah. Bugün benim keşif günüm. Ah, domuz buldum. Karnımı doyur. Allah, ben gidiyorum. Sizlerden bir iki tane öldürsem ayıp olur mu? Hadi iki tane. Ya nasıl bu siz? Oha oha oha. Küçük zombi. Küçük zombi. Kaçıyoruz, tamam. Hiç belaya bulaşmayalım. Bak şunu şöyle koyalım. Ben buradan geldim. Buradan gidemem. Puh. Ben çölden çıktım sanıyordum. Çölde tekrar girdim. Of, düşüyordum. Oha, ışık var. Işığın olduğu yerde ne vardır? Ya lav vardır ya yaşam vardır. Cadı kardeş yanından geçeceğim. Hiçbir şey yapma. Sakın o iksirinden atma. Mükemmelsin. Okçu. Ay at, at, oha arkamda şey var. Lav varmış, hiç iyi değil. Bu yapının içinde mutlaka bir şey vardır işte. Bu yapının için. Aa bakın yemeğimizi almışım. Envanterde göremedim. Envanterde keşke görseydim. Oğlum bu yapının içinde bir şeyler vardır diyorum da. Bu mağaraya açılıyor. Bir yakalım bir şöyle bakayım ne var.
Demiri sonra alırım, şimdi almayacağım. Hepsi yapmış ya. Ben de şey sandım. Mağaraya açılıyor. Hop, demir. İyi. 3 adet demir. 4 adet oldu. 4 adet, evet, 5 adet demir benim için iyidir şu anda. Hop. Çıkalım buradan. Camları koya koya çıkacağım. Cam artık işimize yaramaz. Yararsa da bir sürü kumumuz var değil mi? Onları da çıkarız. Muhteşem. Evet, buradan gidiyoruz artık. Hı. Ormanların oraya geldik. Hızlanalım. Hop. Creeper dikkat et. Creeper selam. Ormanın içinde daha çok yaratık var diye biliyorum. Okçu atarsan oku. Atarsan attı valla. Bakın. Bakın bakın bakın. Köpekler. Çok teşekkür ederim köpek kardeşler. Oo, benim yüzümden mi patladı? Sorun değil. Nereye gidiyoruz ya? Buraya kum koysam da anlaşılır. Oo. Hızlıca koşun ya. Bu deminden beri artık beni takip ediyor değil mi? Bir tane vurayım. Ha, iki. Hadi üç. Dört. Oğlum sen bana ne kadar çok... Allah üstüme atlayacak, üstüme atlayacak. Tamam. Sudan da. Ha, su senin zayıf noktan galiba. Tamamdır. Zayıf noktasını da öğrendiğime göre. Oğlum ben bir sürü izi koydum da nereden gittiğimi yine kaybettim. Oğlum çok değişik yerlere geldi. Keşke bu alana kurulsaydım değil mi? Oğlum muhteşem bir alan ha. Benim evim bataklık gibi şöyle ya şu iğrenç yerlerde. Hop sakın o ama atama. Süpersin. Evet. Hızla dolaşıyoruz. Allah Allah. Bir tane köy, herhangi tapınak, hiçbir şey bulamadım. Köy olsaydı bari. Normalde insanlar çok fazla buluyor. Buradan devam ediyoruz. Evimden baya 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 uzaklaştım. Bakın karşıda ne var? Lav var. <gasps> Yangın var. Yangın var. Vallahi yangın var. Oo, benim onu söndürmem lazım. Hiç gerek yok aslında söndürmeme, biliyor musunuz? Neyse söndürelim hadi.
Tamamdır. Yangın söndürülmüştür. Oğlum buralarda hiç canavar yok ha. Ben buralara yerleşseydim keşke. Maşallah çöle bir gidiyoruz. Her yerde canavar dolu. Hop bir tane daha koyayım. Bir de lavlar çok fazla var buralarda. Her yer lav. Keşke bir at yapsaydım da gitseydim değil mi? Hop. Hop bir tane daha. Merhaba Creeper. Hadi be. Gene mi çöle giriyoruz? Galiba ben... Allah canım çok azaldı. Ben artık bir tane yiyecek yiyelim. Dediğim gibi artık geceleri böyle yolda dolaşmayacağım. Dikkat edeceğim en azından. Cadı bana geçerken bir tane şey atarsa yanarım. Hop. Merhaba Creeper. Gelme diye şöyle koyayım. Koş koş. Merhaba sizi koyunlar. Koyunlara merhaba falan demeyeceğim. Oğlum siyah koyun gerçekten örümceğe çok benziyor. Evimize yine geldik. Çember attık arkadaşlar. Mükemmel bir çember attım. Mükemmel çember attım. Harbiden mükemmel bir çember attım evimin etrafında. Hiç olacak şey değil bu. Benim yön duygum çok zayıf. Neyse. Gelecek bölüm ne yapıyoruz ama? Yeni köy, yeni şeyler bulacağız. Hadi bakalım. Evimize giriyoruz. Bölümü her zamanki gibi bitirmeden önce Nether'a gitsek mi? Ya gitmeyelim. Neden gitmiyoruz? Çünkü şimdi gidersem bana domuz adamlar da almıştı. Onlara tekrar saldırısına uğrayıp ölebilirim. Hop seni yemirim. O yüzden hiç tehlike yapmayalım kendimize. Kapıyı kapatıyorum. Yatalım mı hatta? Bu gece iyi geceler yazalım. İyi geceler. Bugün videomuzu bitirelim bakalım. İzleri hatırlıyor muyuz? İzler hiç gözükmüyor gerçi. Her yere iz koya koya geldim. Neyse. Evet arkadaşlar. Bu bölümümüz şu güneşin doğuşuyla bitiyor. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.